İnsanı ve emeği yücelten, haksızlıklara ve zulümlere karşı gelen eserleriyle bizleri ve dünyamızı aydınlatan Orhan Kemal ve tüm sanatçılar adına siz değerli misafirlerimizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Orhan Kemal'in 40. ölüm yıl dönümü ve kendisinin yine büyük usta Nazım Hikmet'e 40. doğum gününde yazmış olduğu bir şiir var önümüzde. Ve kendisinin bu şiirini sizlere aktarmak istiyorum. 40 yaşında çember çevirebilmek, sabun balonları üfleyebilmek havaya, kilerden reçel çalmak, gizli deliklerden gözetlemek komşu kızını. Pırıl pırıl bir gümüş tatlı kaşığında kırmızı gül reçelidir çocukluk. 40 yaşında çember çevirebilmek, sabun balonları üfleyebilmek havaya, sevebilmek dünyayı ve insanları, sevebilmek her şeye rağmen, sevebilmek, sevebilmek, sabun balonları üfleyebilmek havaya. 1942 Bursa. Şimdi cezaevi. Evet, Bursa cezaevinden. Şimdi hoş geldiniz konuşması için Ayten Şan hanımefendiyi kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Merhaba sevgili Orhan Kemal dostları.
Şimdi Orhan Kemal Usta'nın oğlu Işık Öğütçü'yü kürsüye davet ediyorum. Ölümünün 40. yılında Orhan Kemal'i anlatacak bize.
Değerli dostlar, hoş geldiniz. Babamın ölümünün
Efendim, gelemeyen değerli insanların telgrafları var bize ulaştırdığı. İlki Kültür Bakanımıza ait. Sayın Işık Öğütçü, sevgili kardeşim, ölümünün 40. yılında değerli yazar Orhan Kemal'i anma ve 2010 yılı 39. Orhan Kemal Roman Armağanı törenine yurt dışından yeni geldiğim için ve yoğun programım nedeniyle katılamıyorum. Nazik davetinize teşekkür ediyorum. Bu vesileyle edebiyatımızın büyük ustası Orhan Kemal'i bir kez daha saygıyla anıyor, ödüle layık görülen Sayın Hidayet Karakuş'u kutluyor, tüm konuklara ve size içten sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Ertuğrul Günay. Şimdi Turhan Günay'ı edebiyatımızda Orhan Kemal'i anlatmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Yine bir telgrafımız var. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan. Orhan Kemal'i anma ve ödül törenine davetiniz için teşekkür ederim. 200'den fazla öykü, pek çok oyun, 30'a yakın romana imza atmış olan Türk Edebiyatı'nın toplumcu, gerçekçi, halkın dili ve ruhu olmuş büyük ustası Orhan Kemal'i ölümünün 40. Yıl dönümünde saygıyla anıyorum. 39. Orhan Kemal Roman Ödülünü Şeytan Minareleri adlı romanıyla kazanan Hidayet Karakuş'u kutluyor. Size ve törene katılan tüm misafirlere sevgiler ve saygılar sunuyorum. Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Sadık Aslankara'yı Edebiyat Sesimiz Orhan Kemal konulu konuşmasıyla davet ediyorum. Orhan Kemal'in yazmış olduğu yine çok güzel bir şiir var. 2000'e dair adlı bir şiir. Bu şiirin çok büyük bir önemi var. Ben ilk kez okuduğumda çok şaşırmıştım. Çünkü şiirin yazılış tarihi 1941, fakat Van Üniversitesi'nden bahsediyor Üstad. Sanıyorum onun ileri görüşlülüğü, aydın kişiliğinden kaynaklanan bir şey. Van'ın hani bir köy gibi olduğu dönemlerde Van'da bir üniversiteden bahsetmiş olması gerçekten takdir edilesi bir şey. Ümit ediyorum Van Üniversitesi'ndeki insanlar da bu şiirden haberdardır. 2000'e dair. 1900 senesinin 2000'e yerini verdiğini görmek istiyorum. Ne zevkli şey olurdu seyretmek torunumu Van Üniversitesi'ndeki kız arkadaşlarıyla Kutbu Şimali'de kızak kaydığını. Washington'da Kapitol bahçesinde ren şarabı içip Çinli dostu Şinfu'yla beraber Şangay'dan haber beklemek. Adana'da gençlik aşımı yaptırıp Hindistan'da gerdeğe girmek için arzuhalsiz müracaat etmek hastanelere ve duyduğum sevincin radyografisini gösterip Hintli karıma sevgilim bak demek ve Bahri Muhiti Atlası'nda karımla beraber zıpkın atmak balinalara. Ne tadına doyulmaz şey olurdu. Misisli Çopur Ali'nin Songburn'de parçalanan atomun sanayiye tatbikine dair konferansını dinlemek ve 1941 Harbi için ne acayip şey demek. Hey gidi 2000 senesi, hey. 15.10.1941 Bursa.
Efendim şimdi de Osman Şahin Bey'i Orhan Kemal Roman Armağanı'yla ilgili konuşması için davet ediyoruz sahneye. Şimdi yine aramızda olmayan Orhan Kemal'in kendi toprağından, hemşehrisinden bir mesajımız var. Hemşehrimiz bereketli toprakların evladı Orhan Kemal'i anma ve 2010 yılı 39. Orhan Kemal Roman Armağan Töreni için nazik davetinizi aldım. Çok arzu etmeme rağmen aynı tarihte Ankara'da yapılacak olan Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nun Yönetim Kurulu Haziran ayı toplantısına katılacağımdan dolayı ödül törenine katılamayacağım için müteessirim. Bu anlamlı ödül töreninin amacına ulaşmasını diliyor, şahsınızda törene katılan tüm misafirlere selam ve saygılarımı sunuyorum. Hüseyin sanıyorum Özlü, Ceyhan Belediye Başkanı. Şimdi geçen yıl biz kendisini kürsüye davet etmeyi unuttuk ama biliyoruz ki unutulmaz bir insan, çok sevdiğimiz abimiz Erol Şadi abimizi kürsüye davet ediyoruz. Kusura bakmasınlar geçen yıl. Hoş geldiniz. Abimize teşekkür ediyoruz. Şimdi Enver Aysever'i Orhan Kemal Türkiye'dir konuşması için bekliyoruz.
Merhabalar. Ben buraya diğer değerli konuşmacılara benzer bir sıfatla gelmedim. Bir Orhan Kemal okuru olarak geldim. Bir hayranı olarak geldim. Sevgili Işık Öğütçü benim Cumhuriyet Gazetesi'nde yazdığım bir yazıdan kaynaklı olarak herhalde bunu istedi. Çünkü ben roman armağanı
Hepimizin katıldığı bu güzel konuşması için teşekkür ediyoruz kendisine. Şimdi Orhan Kemal'in oğlu Nazım Öğütçü hem güzel bir konuşma hem de ödül takdimi için kürsüye gelecek. Teşekkür ederim.
Mümkün olduğu kadar kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Her şeyden önce Orhan Kemal ailesi adına hepinizi Sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Babamın aramızdan ayrılışından bu yana 40 yıl geçti. Bu 40 yılda ülkemizde birçok olay yaşandı ve halen de yaşanıyor. Ancak bu süre içinde ne Orhan Kemal eskidi ne de Türk toplumu onu unuttu. Yaşanan olaylar ve bunların perde arkası onun toplumumuza roman formunda anlatmaya çalıştığı gerçekleri daima doğruladı. İnsanların yaşamını inandığı doğrular kapsamında gözlemleyip toplumsal gerçekçi metoduyla yorumladıktan sonra ünlü romanlarını, hikayelerini ve görüşlerini belirten makalelerini topluma sundu. Çocukluğumda tanıdığım bir Murtaza romanlaştı. Bereketli Topraklar Üzerinde, Eskici ve Oğulları, Gurbet Kuşları, 72. Koğuş ve diğerleri sağlam kurguları ile Türk roman ve hikayelerinin başyapıtları olarak bugünün toplumsal yapısını anlamamızda halen bize yol göstericidir. Aramızdan zamansız bir şekilde
Hidayet Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi değerli misafirlerimiz kokteyle geçebiliriz. Afiyet olsun.